Biz bir şeyi niyet edip istemeye başladığımızda biliyoruz imkanlarımız yok ama beyin onu tekrarlamaya başlıyor. Nedir bu biliyor musunuz? Bu da zikir. Zikir ne? Tekrarlanan şey. Niye biz zikir çekiyoruz? Ben bunu öncesinde anlamazdım çocukken. Ama şimdi ben mesleğe girdikten sonra kendim şöyle bir yorum kattım bu zikir olayına. Biz neyi çok zikredersek, neyi çok fazla düşünürsek biz onu artık eyleme geçirmeye başlıyoruz da ondan. O bizim aklımıza yerleşiyor. Şimdi ne kadar mesela kaygılıysak aslında düşüncelerimizden dolayı. Oradaki kaygın senin duygun değil ki. Orada senin kaygını ortaya çıkaran şey ya çocuğun başına bir şey gelirse, ya arkamdan bunu konuşurlarsa, ya kalbini kırarsam, ya yapamazsam. Düşünceler, tekrarlanan düşünceler. İşte bizim düşüncelerimizi yönetmemiz lazım. Olumluları yükleyip olumsuzları çıkarmamız lazım. Tekrarlarımıza da dikkat etmemiz lazım. Zikrimiz neyse fikrimiz öyle oluyor.